Ee, Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir kanal açtım. Ee, bu kanalda ilk videomu atacağım arkadaşlar. Brawl Stars üzerine bir kanal açtım. Umarım güzel videolar çekebiliriz arkadaşlar hep birlikte. Ee, Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar Brawl Stars da bugün ne yapacağız? Hemen altın bir olacağız arkadaşlar. Şu anda gümüşüm. Ee, geçen sezon altındaydım. Ama şimdi gümüşteyim, gümüşe düştüm arkadaşlar. Şimdi tekrardan altın üç olacağız arkadaşlar. Ee, güzel bir video olacağını düşünüyorum. Altın üç olmak benim için çok zor değil arkadaşlar aslında. Aslına bakarsanız çok zor bir şey değil benim için. Ama bakalım arkadaşlar, ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın arkadaşlar. Evet hemen başlayalım. Ee, şöyle aşamalıya gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar giriyoruz maça, hızlıca girelim. Evet arkadaşlar savaş topu geldi. Savaş topu güzeldir. Bu arada bot geldi arkadaşlar, bu da iyidir. Bot gelmesi iyidir. Ee, Spike seçelim, zaten bot geldiği için kazanacağız bu turu arkadaşlar. Hızlıca geçeceğim. Evet dostlar, rakibimiz kolay biri. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar, bakalım bu maçı alabilecek miyiz? Alırız ki. Zaten yanımızda elmas adamlar var filan. Botlar var arkadaşlar zaten. Botları da alamayacaksak kimi alalım? Evet kardeş, hemen hemen kardeş şunu bir alalım. Edgar bir dur kardeşim, bir dur kardeşim. Şöyle arkadaşlar şu tarafa bir ulti attım ulan var ya, ben harbiden malım ya. Nereye atıyorum kardeşim?
Mal lan bu.
Tamam arkadaşlar ilk golü attık. Hemen şöyle dislike'ımızı atalım. En azından havalı oluyoruz arkadaşlar. Lan lan gol olmadı mı oğlum? Oha lan. Arkadaşlar ben de gol attım sanıyorum lan. Ulan var ya. Bir dakika bir dakika. Tamam arkadaşlar ilk golümüzü attık arkadaşlar, hemen kral oyuncu. Ben de ilk turda gol attık sandım arkadaşlarım. Yani atamamışız. Onu nasıl atamadık ben onu anlamadım zaten. Onu nasıl atamadık kardeşim ya. Tamam kardeş bu golü, Allah beni var ya abi bu ne lan? Arkadaşlar bu arada normalde böyle oynamıyorum. Nazar falan neydi galiba? Kardeş bu dur ya, bir dur. Var ya harbiden arkadaşlar. Bir dakikadan Allah var ya gerçekten. Arkadaşlar bizim takım biraz kötü maalesef. Ben iyiyim ama bizim takım biraz kötü. Hemen şuradan çıkacağım. Edgar alacaktım kardeş. Edgar zaten bot oldukları için adamlar. Bizim takım da bot abi, zaten fark etmiyor ki bizim takım da bot. Bir ben oynuyorum kardeş. Hadi oğlum hadi oğlum Edgar at onu. At onu. Tamam şükür gerçekten arkadaşlar şükür. Ya botlara bile böyle yaptıysak arkadaşlar kim bilir şeylere ne olacak. Hemen ikinci maça geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza geçiyoruz. Hemen knockout, knockout bu da. Ee, bu arada arkadaşlar yine karşı takıma bot geldi. Ee, bakalım. Yine bot geldi arkadaşlar. O zaman, o zaman yine e, kesin kazanacağız arkadaşlar. Ben şimdi burada Surge'ü alırım arkadaşlar. Surge'de iyiyimdir. Bu arada onu da bir söyleyeyim. Surge'de iyiyimdir arkadaşlar. Bunları şimdi ezer geçeriz arkadaşlar. Zaten karşı takım bot. Ee, bizim takım da gerçi iyi yani şu anlık iyi arkadaşlar, altın en azından. Neyse bugün altın üç olacağız arkadaşlar. Ee, diğer videolarda da elmas, belki gizemliye kadar gidebiliriz arkadaşlar bu arada. Gerçekten gidebiliriz. Arkadaşlar hemen şöyle ulti attım. Güzel. Arkadaşlar bu arada iyiyimdir. Bu oyunda iyiyimdir. Bayağı iyiyimdir bu oyunda. Kaybettim. Evet iyiyim der demez kaybettim arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şeyde rast gelmez. Ne yapıyor lan sen? Ne yapıyor oğlum bu Tara? Arkadaşlar bu Tara oynamayı bilmiyor galiba. Spike de oynamayı bilmiyor. Spike ne yapıyorsun kardeşim?
Goat Ronaldo. Kardeşim biraz da iyi mi oynasan acaba? Heh tamam şükür arkadaşlar. İlk turu geçtik. Ben iyiyim de arkadaşlar işte biraz stres falan, ne yapalım arkadaşlar. Neyse bu turu alacağım arkadaşlar hızlıca. Geçelim şöyle. Dostum ben sana şöyle bir şey atayım. Şuna da göndereyim. Tamam arkadaşlar yine yıldız oyuncuyum kesin. Yıldız oyuncuyum aynen arkadaşlar, yani hiç şaşırmadık zaten. Her zaman yıldız oyuncuyum. Çünkü Brawl Stars'ın e, baba pirosu benim arkadaşlar. Dünyanın en iyi Brawl Stars oyuncusuyum neredeyse. Hemen şöyle geçelim arkadaşlar. İkinci maçımıza geçelim. Temizlik görevi diye bir bölüm geldi arkadaşlar. Uzun zamandır Brawl Stars oynamadığım için bilmiyorum arkadaşlar bölümleri. O yüzden kusura bakmayın şimdiden söyleyeyim. Ama yine karşı takım bot geldi oyun için. Yani problem yok. Crow'u alalım arkadaşlar. Crow da iyiyimdir yani. Bu arada arkadaşlar hesabımı göstereceğim birazdan size. Güzel hesabım güzel yani arkadaşlar. Onu e, bir söyleyeyim yani. Hesabım güzel normalde. E, ama bu hesabı maxlayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. E, hesabı en iyi şekilde getireceğim arkadaşlar umarım. Lan nasıl oynanıyor bu? Bu modu hiç bilmiyorum arkadaşlar bu arada. İlk defa oynuyorum. Gerçekten. Hiç bilmiyorum bu modu. Evet galiba rakibi öldüreceğiz. Şu muzlardan alacağız arkadaşlar. Bu ne ya? Nasıl bir bölüm arkadaşlar? Temizlik toplama derken bunu mu kastetti acaba? Bunları mı toplayacağız? Ne yapacağız kardeş? Dayıcım bir dakika bekle. Bir dakika bekle dayıcım. Şu bulu bir alabilirsem kardeş. Allah var ya. Bir dakika bir dakika. Kardeş şöyle bir hoplayalım. Allah. Abi El Primo geliyor. El Primo'ya yenilik arkadaşlar. Biraz iyiyimdir ama maalesef kaybedebiliyoruz arkadaşlar. Sonuçta biz de insanız. Hemen şöyle Spike orada. El Primo. Bu arada arkadaşlar kablom biraz kısa olduğu için ya yakından oynuyorum, o yüzden pek bir eğim alamıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani, normalde iyiyimdir.
Aynen aynen.
Ama şimdi pek bir eğim alamadığım için böyle arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars oynayanlarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Belki birlikte oynarız. Evet tamam. Şunları da bir toplayayım hemen. Şu pislikleri de topladıktan sonra tamamdır. Kardeş ben seni bir alayım. Yoksa o Byron'ı alacak alacaktı arkadaşlar. Gelme lan, gelme gelme. Spike ne yapıyorsun kardeşim? Sabahtan beri neredesin sen ya? Aga bu sab- Spike sabahtan beri nerede? Heh tamam arkadaşlar bu maçı da aldık. Hemen diğer maçımıza geçmeyelim bir dakika. Yıldız oyuncu, evet arkadaşlar gümüş ikiyiz şu anda. Güzel, iyi ilerliyoruz. Bugün altın üç olamayacağız galiba. Altın iki falan oluruz arkadaşlar. Altın üç bir sonraki videoya gelebilir arkadaşlar. Şuradan aşamalı şeyini açalım. Artık bir kostüm gelsin ya. Allah aşkına bir kostüm gelsin hadi. Ha abi kostüm gelsin dedim, kostüm geldi. Ve Meo'nun kostümü geldi arkadaşlar. Güzel bir kostüm. Aşamalının kostümleri iyi oluyor genelde arkadaşlar. Hemen şöyle e, şuradan seçelim arkadaşlar sizin hatırınız için. Bu arada arkadaşlar karakterlerim bu şekilde, seksen iki karakterim var, doksan karakter var. Bu karakterlerin hepsini sizlerle birlikte alacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. E, bu karakterleri sizlerle birlikte alacağız. Bu serimizde Brawl Stars Kardeşler serisinde. Bu arada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim, abone olmayı unutmayın. Hemen ikinci videomuza, ikinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Video değildim az kalsın. Neyse zaten dedim de neyse.
Arkadaşlar şimdi temizlik görevi geldi yine az önceki bölüm. Cordelius'ta iyiyimdir. Arkadaşlar rakibimiz belli oldu. Rakibimiz güçlü bu sefer. Yani dünya sıralamasının yok, dünya sıralaması değil de ay şeyini alanlar var ya, onlardan gelmiş arkadaşlar. İyi bir şey geldi, rakip geldi bu sefer. Normalde sabahtan beri botlara alışık olduğumuz için arkadaşlar. Şimdi kötü oynarsak sıkıntı olmasın. Hemen şöyle çöpleri bir temizleyelim arkadaşlar. Bu arada şu Tara bana bayağı bir sıkıntı çıkaracak gibi arkadaşlar. Evet bir dakika bir dakika tamam güzel, Tara'yı aldık arkadaşlar. O baz baz var ya, baz çok sıkıntı arkadaşlar. Baz bayağı sıkıntı. O bazı alabilirsem bayağı iyi olur arkadaşlar. Allah al abi yapma ya, Allah aşkına yapma ya. Tamamdır, hemen arkadaşlar şöyle dislike'ımızı atalım. Spike yapma kardeşim, yapma kardeşim, yapma kardeşim abi var ya. Bu arada bu maçı kaybedeceğiz arkadaşlar. Bayağı kötü gidiyoruz. Ama tabii ben daha son sözü söylemedim arkadaşlar. Ben bir son sözümü söyleyeyim. Ondan sonrasına bakacağız kardeş. Şu Spike'ı bir alabilirsem. Spike, Spike, Spike. Tamam güzel, Spike aldım arkadaşlar. O Tara, Tara çok sıkıntı arkadaşlar. Tara bayağı sıkıntı. O Tara'yı almamız lazım kardeş. Yoksa o Tara var ya bize bayağı bir sıkıntı çıkaracak. Son beş tane çöp kaldı arkadaşlar rakibin. Yoksa biz bu maçı kaybedeceğiz. Ama bu maçı vermeye hiç niyetli değilim. Hiç niyetli değilim bu maçı vermeye. Kardeş bir dur, kardeş bir dur. Şimdi başlayacağım Spike'ına da sana da, hadi ya. Arkadaşlar bu maçı alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Heyecanlı bir maç oldu. Bot gelmediği için valla bu sefer sıkıntı. Tamam güzel arkadaşlar, güzel. Bu seferlik güzel oldu. yedi tane kaldı. O şeyi iptal etmem lazım. İptal etmem lazım. İptal etmem lazım. Abi son bir dakika kala ya. Son bir dakika kala, bu ne? Kardeş bu ne ya? Son dur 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 dur. O Gale gönderirse çok iyi olur arkadaşlar. Eğer o Gale gönderirse bu maçı alırız ama ama yapma ya, yapma ya. Son bir saniye kala yen- Arkadaşlar son bir saniye kala yenildik ya. Harbiden çok üzüldüm ama neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Gene karşımıza bot gelmedi arkadaşlar. Bu sefer yenilebiliriz. Ee, az önceki maçı yenildik arkadaşlar. Maalesef yani gerçek oyuncular geldiğinden beri her maçı yeniliyoruz. Hemen şöyle Klanni'yi aldım arkadaşlar. Klanni ile canavar gibi oynuyorum. Hemen maçımıza geçelim. Dostlar rakipler bayağı iyi. Yani bu maçı yenebiliriz, verebiliriz yani. Vermemeye çalışacağız tabii arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Ama şöyle hızlıca ee, şey yapacağız ark- arkadaşlar. Ölüyordum az kalsın ya. Dur lan dur dur dur. Dur. Abi nasıl öldük ya? At, karşı takımda öyle bir Emz var ki arkadaşlar bayağı iyi oynuyor. O Emz bize sıkıntı çıkartacak. Maalesef bizim Emz yok, tamam. Bizde başka bir karakter varmış. Pardon. Bir dakika bir dakika bir dakika. O Emz'i alabilirsem. Emz'i alabilirsem yok. Alamadım. Tamam, en azından bizim rakip aldılar. Yani bizim takım arkadaşı aldı arkadaşlar. Pardon. Hemen şöyle arkadaşlar şöyle hızlıca. O Spike var ya, o Spike de çok sıkıntı arkadaşlar ya. Allah seni var ya. Ya abi Spike çok sıkıntı ya. O Spike'ı alabilseydim var ya arkadaşlar, şu anda biz üstündük ama şu anda adamlar bizden daha üstün. Bir dakika, ben o elimizi alacağım arkadaşlar. O elimizi tekleyeceğim. Tamam mı? O elimizi tekleyeceğim ben. Bir dakika lan, bekle sen bekle. Sen bekle sen bekle Emz. Geliyorum kardeşim, geliyorum.
Sen hiç sıkıntı etme Ems kardeşim. Ben geliyorum şimdi. Allah. Heh tamam güzel. Abi yapma ya. Tamam tamam Colt. Colt onların hepsini al kardeşim. Ne olur bak. Tek umudumuz şu anda arkadaşlar Colt. Colt senin ben yapacağın işe ya. Arkadaşlar nasıl becerdi anlamadım ya. Ulan var ya arkadaşlar bizim takım arkadaşlar o kadar kötü ki yemin ederim. Ya beni hiç hak etmiyor bunlar ya. Kardeşim bu maçı nasıl alamadık biz ya. Aga şurada şey var, Tara var. Tara'yı alabilirsek var ya bu maçı alırız. Ama Tara maalesef arkadaşlar alamadık. Neyse arkadaşlar diğer maça geçeceğiz. Evet savaş topu geldi arkadaşlar. Savaş topunda iyi olduğumu düşünüyorum. Bakalım. Mortis alacağım arkadaşlar. Mortis de iyiyimdir. Onu da söyleyeyim. Hemen maçımıza başlayalım. Arkadaşlar rakibimiz güçlü denir mi? Güçlü denir. Evet güçlü ama bakalım biz daha güçlüyüz arkadaşlar. Hemen şöyle Mortis'te kostümüm iyidir arkadaşlar. Bir sürü kostümüm var arkadaşlar zaten. Kostümlerin hepsini size göstereceğim. De. De kardeşim. Arkadaşlar hemen Frank onları bir kesse güzel olur. Bayağı iyi olur. Tamamdır. Evet. O dogu ben alacağım. Yok dogu almasak. Do- dogu almasak daha iyi. Abi ne yapıyorsun ya? Adamın yeniden doğma özelliği var. Kardeşim o Frank var ya sıkıntı. O Frank'i almamız lazım. Şöyle. Şöyle Frank. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Tamam Frank bana topu verdi arkadaşlar. Hemen topu saldı bana. Dur lan dur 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 dur. Dur dur dur. Tamam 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 tamam. Abi yapma ya. Gözünü seveyim bir yardımcı olun ya. Bizim takım arkadaşlar nerede arkadaşlar? Bunlar ne yapıyor ya? Kardeşim bak öleceğiz öleceğiz. Hadi ya. Yardıma gelin biraz. Gel kardeşim. Frank biraz iyi. Tamam Frank biraz sıkıntılı değil yani. O dogu öldürme. Öldürme lan öldürme öldürme öldürme. Lan öldürme kardeşim, niye öldürüyorsun? Ya delirtecek bizim takım arkadaşlar. Ne yapıyor bizim takım ya? Tamamdır kardeşim, o bende o bende. Abi yapma ya, ben de zaten çok iyi değilim de. Arkadaşlar hemen ya kardeşim o dogu öldürmeyin, öldürme o dogu. Adam ölmek istiyor zaten. Yani çünkü yeniden doğduğu için. Tamam tamam tamam, ben seni şöyle alayım. Bir dakika bir dakika, ben şimdi onu alacağım arkadaşlar. Şöyle aldım ben onu, aldım ben onu, aldım ben onu. Tamam güzel, aldım ben onu, tamam tamam. Kardeşim sen onu bir dondur. Frank Frank sen o... Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim, nereye atıyorsun? Ulti oraya mı atılır ya? Arkadaşlar bizim takım arkadaşları yani baya kötü geliyor, de denk geliyor yani. Ya bizim takım arkadaşlar gerçekten çok kötü arkadaşlar ya. Ya böyle olmaz ki, eşit gelmiyor. Arkadaşlar var ya biz bu maçı yenileceğiz. Çok net yenileceğiz. Her maç olduğu gibi bu maçı da yenileceğiz. Evet yenildik arkadaşlar. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar elmas kapmacaya denk geldik gene. Elmas kapmaca en en sevmediğim bölüm arkadaşlar. Meg aldım burada şimdi. Bakalım Meg'le neler yapabileceğiz burada. Arkadaşlar bu arada normal şartlarda yani video çekmediğim zaman arkadaşlar çok güzel oynuyorum Brawl Stars'ı. Ama video çektiğim zaman al işte böyle çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Niyeyse.
Hemen şöyle en azından bu maçı almaya çalışalım. Çok fazla maç yenildik. Çok fazla maç yenildik. Bari bu maçı alalım. Tamam. Kardeşim sen bir bana onu sal. Bana onu sal kardeşim. Bana onları bir sal. Onları bir sal bana. Sal bana, sal bana. Aslında arkadaşlar bizim takım arkadaşlar yardım etse yeneceğiz de. Bizimkiler yardım etmiyor ki. Tamam, Penny'yi alırsam, Penny'yi alırsam güzel olur. Şöyle bu ulti doldurmam lazım kardeşim. Ulti ulti. Ulti doldurmam gerek. Spike senle bir yardım etsen de kardeşim hemen. Şunları bir kessek. Oo, Penny çok kötü arkadaşlar. Penny baya baya iyi oynuyor ya. Penny var ya bize çok fena sıkıntı çıkartır arkadaşlar. Penny baya iyi oynuyor. O Penny'yi almamız lazım. Benim ulti doldurmam lazım. Eğer ben ölürsem zaten takım bitiyor. Vallahi ben ölürsem takım bitiyor arkadaşlar. O Penny'yi almamız lazım. O Penny çok sıkıntı çıkartır bize. Çok sıkıntı. Penny'nin robotunu da almamız lazım. Penny'yi de almamız lazım kardeşim. Tamam kardeşim. Baz onu bir al. Baz onu bir al. Baz onu bir al. Abi yapma ne olur ya. Yapma ne olur ya. Ka tamam gel gel gel. Gel Spike sen gel. Sen gel buraya. Aga siz, aga siz gelin. Aga bak siz gelin. Bende elmas yok zaten. Ben sizi korurum. Hadi Allah aşkına şu maçı yenek ya. Şu maçı bir yenelim ya. Şu maçı bir yenelim kardeşim. Çok mu bir şey istiyorum? Şu maçı yenelim. Bas bas çekil kardeşim. Bak Allah aşkına çekil kardeşim. Tamam güzel arkadaşlar. En azından bu maçı yenmiş olduk. Güzel oldu. Ee, bu sefer yıldız oyuncu değilim maalesef arkadaşlar. En azından gümüş üçe geçtik arkadaşlar. Gümüş üçteyiz şu anda. Elmas bir olacağız arkadaşlar. Bugün elmas bir olacağız arkadaşlar. Evet, soygun mu temizlik görevi. Temizlik görevi geldi arkadaşlar. Umarım bot gelir. Ya bot gelmedi kardeşim ya. Bu bot gelse var ya aslında yeneceğiz de. Bot gelmiyor bot. Pearl alacağım arkadaşlar. Pearl de iyidir yani. İyi karakter. Hemen şu görevi de halledelim. Arkadaşlar maç başladı şimdi hızlıca. Şöyle ateşimize alalım arkadaşlar. Evet kardeşim ne olur biraz şey yapın ya. Bizi biraz maruz görün. Bizim takım kötü ya. Ne olur bizi bir maruz görün. Şu çöpü bir verebilirsem. Şu çöpü bir vere-, verebilirsem. Konuşamadım ya. Şu çöpü verebilirsem. Tamam. En azından beş tane çöpümüzü verebildim arkadaşlar. Bu maçı da yenmiş olduk arkadaşlar. Hızlıca diğer maçımıza geçelim. Altın bir olacağız arkadaşlar. Bugün altın bir olacağız. Tamam mı? Son bir maç kaldı. Son bir maç. Bu maçı da kazanırsak arkadaşlar. Evet tamam, e, tamamen bitiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hemen savaş topuna girdik. Baz'a e, alacağım arkadaşlar. Baz karakteriyle oynayacağım bu sefer. Son bir maçımız kaldı arkadaşlar. Siz de videoyu beğenebilirsiniz bu sırada. Maça geçerken arkadaşlar. Ve maçımız başladı. Şimdi şöyle rakip bayağı güçlü arkadaşlar. Maalesef rakip e, gene bayağı güçlü. En azından adaletli bir maç olacak. Hemen şöyle o Spike'ı indireceğim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar e, bizim takım arkadaşları iyi. İyi oynuyor şu anda. En azından iyi bir takım arkadaşı geldi arkadaşlar bu sefer. Bu seferlik iyi bir takım arkadaşı geldi. Nasibimize iyi bir takım arkadaşı geldi. Güzel. Güzel. Aldık arkadaşlar bu maçı. Şimdi arkadaşlar herhalde altın bir olmuşuzdur. Bakalım. Yıldız oyuncuyum arkadaşlar. Altın bir ve sonunda arkadaşlar altın bir olduk. Bir sonraki videoda elmas bir olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelebiliriz. Çünkü e, hedefimize ulaştık arkadaşlar bugünlük. Altın bir olduk. Normalde altın üç olacaktık. Normalde altın üç olacaktık arkadaşlar. Altın bir olduk. Artık sözümüzü tutamadık arkadaşlar. En azından videoyu efsanevi bir star hediyesiyle açacağım arkadaşlar. Siz videoyu beğenirken ben de hemen efsanevi star hediyesini açıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım arkadaşlar. Umarım bu sefer karakter çıkar. Umarım karakter çıkar. Bastım arkadaşlar. Ve karakter arkadaşlar, karakter çıktı. Kardeş abi var ya, karakter çıkacağına hiç inanmıyordum arkadaşlar. En azından bu videoda bir tane karakter çıkarmış olduk arkadaşlar. Janet karakterini çıkarmış oldum. Evet arkadaşlar, seksen üç karakterimiz oldu bu videoda. Ee, en azından bu da iyi oldu arkadaşlar. Janet karakterimizi çıkardık. Janet neredesin kardeşim? Heh. Arkadaşlar bir sonraki videoda e, Elmas bir de olabiliriz. Janet'la da oynarız arkadaşlar bu arada. Sizin için Janet bir çıkar, yani Janet'ı çıkardım arkadaşlar. En azından Elmas bir olurken Janet'la oynarız arkadaşlar. Güzel bir video oldu arkadaşlar bence. Ee, şöyle son bu kadar karakter kaldı arkadaşlar. Kimi almak istiyorum buradan? Buradan Sandy'yi almak istiyorum arkadaşlar. Sandy karakterini almak istiyorum. Sandy karakteri iyidir. Lou'ya da alabiliriz aslında. Şu andaki hesabım böyle arkadaşlar. Güzel bir hesabım var aslında. Bu hesabı sizlerle birlikte maxlayacağız arkadaşlar. Son yedi karakter eksiğimiz var. Ve tüm karakterlerin hepsini maxlayacağım arkadaşlar sizlerle birlikte. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.